Küçük hanımlar, küçük beyler, Miyav T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir dev sürpriz yumurtayla daha birlikteyiz. Bugünkü yumurtamızı süsleyen isim, daha doğrusu süsleyen demek belki yanlış olur çünkü bu kötü bir karakter bu. Yumurtamızı işgal eden isim Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi çizgi filminden Hawk Moth, Hawk Moth, Hawk Moth, Hawk Moth, Hawk Moth. Sanırım Hawk Moth diye okunuyor arkadaşlar. Evet, Mucize Uğur Böceği ve Kara Kedi çizgi filminin kötü karakterini yaptım arkadaşlar. Bu karakteri bizden isteyen isim de kanalımıza yorumlarıyla renk katan Aslı Karadağ. Aslı Karadağ, Miyav T V'den selamlarımı gönderiyorum. Ayrıca Ceren Çelik ve Eray Sarı'ya da Miyav T V'den kucak dolusu selamlar yolluyorum. Evet, bu sert bakışlı Hawk Moth çizgi filmde devamlı Marinette ve Adrian'la uğraşıyor. Başka hiçbir işi gücü yok arkadaşlar. Çizgi filmdeki yaptığı tek şey bu ikisiyle uğraşmak. Ayrıca Adrian'ın babasına mı benziyor bu? Öyle bir şeyler vardı. Her neyse, biliyorsanız yazın arkadaşlar. Biz de öğrenelim. Bakın böyle iki tane kulak eklesem Batman'e benzeyecek. Öyle de bir giysisi var. Şimdi bu kötü dostumuzu yumurtanın üzerinden alalım ve yumurtamızın içindeki oyuncaklara beraber bakalım arkadaşlar. Evet, tamamen oyun hamurundan yapmadığım bu karakteri yumurtamızdan alıyorum. Evet, oyun hamurundan değil bu arkadaşlar. Pasta hamurundan bu karakteri alıyoruz şimdi. Şöyle alttan başlayarak sökeceğim. Yumurtamızı açtık arkadaşlar. Şöyle bir tur attıralım. Şununla başlayalım mı? Evet, bir dört çarpı dört Mini Monster yazıyor arkadaşlar. Canavar kamyon bu. Benzerini aylar önce açmıştık. Çek bırak değil bu. Ee, uzaktan kumandalı hiç değil. Sürtmeli bu arkadaşlar. Böyle sürtünce gidiyor. Kamyonumuzu koyalım. Ve sıradaki yumurtamıza gelelim. Bu bir Barbie yumurtası. Bu Barbie yumurtalarından minnacık şeyler çıkıyor arkadaşlar. O yüzden pek sevdiğim söylenemez. Bilmiyorum, siz seviyor musunuz? Bakalım ne çıkacak. Bakın kocaman yumurta da bir de bantlamışlar.
Şekerlerimizden hariç, e, evet bu tokadan daha önce de çıkmıştı. Böyle pembe bir toka çıktı arkadaşlar. Çiçekli bir toka bu. Evet, bu çiçekli tokayı yumurtamıza takıyorum. Bir de yüzük çıktı. Evet, şu şekle bakar mısınız? Acaba bunu böyle yumurtanın içine koymadan satsalar alır mısınız arkadaşlar? İşte evet, böyle de bir yüzük çıktı. Yüzük ve tokam var şimdi. Ben başka yumurtaya geçeyim. Bu mavi yumurtadan evet bir cece yumurtası çıktı. Evet, cece yumurtamızın üzerinde Arapça harfler var. Demek ki bu yumurta Arap ülkelerine de satılıyormuş arkadaşlar. O yüzden. Bakın içinden en sevdiğim şey çıktı. Bir çikolata. Aa, çikolatanın içine sarı kutu koymuşlar. Sarı kutumuzdan bir paket yeşil, turuncu ve sarı bir şeyler çıktı. Şimdi onları açıyoruz. Hey, ben biliyorum bunu. Bakın bunları bu şekilde çeviriyorsunuz ve dönüyorlar. Huu, üç tane birden. Kameranın önünde döner misiniz? Cece yumurtamızdan üç tane fırıldak çıktı. Fırıl fırıl dönüyor. Şimdi de bir Shopkins paketi açalım bakalım. Bakalım ne zamandır Shopkins paketi açmıyorduk. Bakalım hangi cici bici çıkacak. Şu sınırlı sayıdakilerden çıksa çok makbule geçer. Ay, bundan daha önce de çıkmıştı yahu. Hatta ben bunu uzaya göndermiştim videolarımızdan birinde. Roketin ucuna bağlamıştık. Uzay yolculuğu yaptırmıştım ben buna. Çünkü bu cici bici beni kızdırmıştı. Abidik gubidik şeyler söylemişti. Ben de bunu rokete, roketin ucuna taktım. Uzaya postaladım. Ama barıştık artık. Seviyoruz birbirimizi. Evet, coşkulu parti şapkası. Burada öyle yazıyor ve çok sık bulunan bir şeymiş. Evet. Bize de iki tane çıktı zaten. Coşkulu parti şapkası. Şu mavi yumurtayı aldım. Bu da bir harika kanatlar yumurtası. İçinde sürpriz hediyeler, süper yumurta ve harika kanatlar Eva figürü varmış arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Oh, dolu dolu. İşte böyle. Dolu dolu olması lazım bu, bu yumurtaların. Bakın bir Big Bubble sakızı çıktı. Balonlu çilek aromalı sakız. Big Bubble. Ondan sonracığıma harika kanatlar karakterlerini gösteren bir kağıt.
Bu şişman amca da kim? Bilmiyorum. Vay. Burada çok güzel uçaklar var. Bize hangisi çıkmış? Ona en son bakalım. Şu fırıldağı göstereyim size. Evet, bu dördüncü fırıldak oldu. Üç tane C C yumurtasından çıktı. Bir tane de buradan çıktı. Dört. Dönüyor mu? Dönüyor. Vay, pembe çok tatlı bir uçak çıktı. Pardon, uçak değil bu, helikopter. Ve ismi de Dizzy arkadaşlar. Bu helikopterin ismi Dizzy, pembe bayan bir helikopter bu. Bayan helikopter. <laughs> Evet, çok şirin bakın. Çok tatlı bir karakter. Dizzy. Çok şirin yapmışlar doğrusu. Çok sevdim. Dizzy de şurada dursun. Bir de şurada bir çıkartma var. Bu çıkartmayı da çıkarttım. Dizzy'nin arkasına yapıştırayım. Bu sefer pembe bir yumurta açalım. İçinden çıkan yumurtamız da bir Frozen yumurtası arkadaşlar. Bakın üstünde Elsa var. Biraz buruş buruş olmuş ama Elsa ve arkasında da Olaf. Bu sefer çok temiz açtım. Hiç kırılmadı çikolatamız. Şu kağıda bakalım da. Hop. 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 Evet, burada minnacık şeyler var. Kimisi anahtarlık şeklinde. Kimisi de küçük figür. Ee, bakalım bize ne çıkmış. Wow. <laughs> Bakın bir cüce. Bu cüceler filmde Anna'yı iyileştiriyordu arkadaşlar. Elsa'nın da hafızayı siliyorlardı. Bakın kocaman kulakları var. Koca bir de burnu var ama çok şirin görünüyor yahu. <laughs> Allah Allah. Ayrıca bunlar arkadaşlar Kristoff'un da dostları oldular filmde. Normalde dışarıdan bakan biri taş gibi görüyor bunları. Taşa benziyorlar ama sonra gelenlerin dost olduğunu gördükleri zaman böyle bir doğruluyorlar. İşte o zaman canlı ve cüce oldukları belli oluyor arkadaşlar. Evet, biraz fareye benziyor şöyle baktığın zaman. Burnu da okka gibi maşallah. Bu minik dostumuzu da koyalım şöyle. Gelelim sıradaki yumurtamıza. Kırmızı bir yumurta açacağız ve içinden çıkan da bir Toto yumurtası arkadaşlar. Haydi soyalım bakalım. İçinden güzel bir araba çıktı. Daha önce de çıkmıştı aslında ama bakın şu sarı arabadan çıktı sanırım. Hadi bir birleştirelim. Ve işte arabamız. Baygın baygın bakan bir e, taksi galiba bu. Şu yeşil ibik gibi şey nedir bilmiyorum. Ama rengi sarı ve taksilerin de böyle tepesinde bir şey oluyor. O yüzden bu da taksidir diye tahmin ediyorum. Evet, böyle gözlerini süzmüş bakıyor arkadaşlar. Gözleri biraz şey andırıyor. E, Şimşek McQueen'i ama bunun dudakları daha büyük. Bakın muşmula gibi dudakları var. Ya bir rahat bırak arkadaşım der gibi bakıyor. Ben de şimdi bunu rahat bırakacağım. Bakın Toto yumurtasından kocaman araba çıkıyor arkadaşlar.
Yaklaşık beş santim boyutunda bir araba bu. Tekerleri de güzel dönüyor. Evet, güzel bir arabam oldu. Geldik son yumurtamıza. Son yumurtamızda bir şaşırtı yumurta, Pepee yumurtası arkadaşlar. İçinde harika kanatlarda olduğu gibi Eva figürü var. Dövme var, çıkartma var. E, muhtemelen bir de fırıldak var. Ve bir de şeker de olabilir. Yani her şey olabilir. Ayı bile çıkabilir içinden. Evet, önce fırıldağımız fırladı buradan. Hemen tepesine geçireyim şunu. Evet, bugünkü beşinci fırıldağımız. Bir de böyle bir çıkartma var. Üstünde şut ve gol yazıyor. Pepee top oynuyor. Bunu da şunun arkasına yapıştırayım. Acaba neyin arkasına yapıştırdım? Hop! Bebe! Bebe değil mi bu? Evet, Bebe. Evet, Bebe'nin en çok sevdiğim şarkısı Kalbim Kırıldı. Dinlemediyseniz dinleyin arkadaşlar. Çok güzel bir şarkı bence. Bence bu Bebe hep böyle şarkı söylemeli.
Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Delelelelem. Kalbim kırıldı, kalbim kırıldı. Pepee bana hiç inanmadı. Oysa istemeden kırmıştım ittirgeci. Oysa istemeden kırmıştım ittirgeci.
Tatlı Bebe. Şurada dur bakalım. Bir Big Bubble sakızımız var. Bir de böyle kağıdımız var arkadaşlar. Çizgi filmdeki karakterleri gösteren. Evet, hepsi çok güzel, çok şirinler. İşte böyle arkadaşlar. Bu da son yumurtamızdı. Böylece videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım keyifli vakit geçirmişsinizdir. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımızı yorumsuz ve like'sız bırakmayın. Ayrıca kanalımıza abone olursanız başka videolarda da birlikte oluruz. Miyav T V'den şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Selam ve sevgilerimi yolluyorum. Ve bu kalpler de sizin için geliyor.